Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Great Potion'u ifşa alıyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on like atarsanız videoya sevinirim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Great Potion elimde. Ee, bunun kodlarını videonun içinde vereceğim. on like atmayı unutmayın biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, kendime atıyorum. Karar ve ve arkadaşlar yıldırım sesleri. Arkadaşlar karanlık yirmi beş saniye. Ben bir kodlarımızı vereyim, komutlarımızı. Great Potion karanlık yirmi saniyemiş. Yıldırım sesi. Evet, bu kadardı kodlarımız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için biliyorsunuz abone olacaksınız. Bu kadar. on like atın. on like istiyorum sizden. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.